Müge Anlı'da kocasını öldüren genç kadının itirafı sosyal medyada herkesi şok etti. İbrahim Kayaaslan cinayetinde korkunç gerçekler ortaya çıkmaya başladı. Anne gelininden şüphe ettiğini söyleyerek Müge Anlı'dan yardım istemişti. Samime her şeyi bir bir itiraf etti. Cinayetin her detayı kan dondururken anne Esma duydukları karşısında cinnet geçirdi. Zaten böyle itiraflar bekleniyordu. Sadece Samime'nin ilk kez doğru söylemesi istenmişti. Annenin Müge Anlı'dan yardım isteği buydu. Kısa sürede usta sunucunun aydınlattığı olay karşısında duyanlar hayrete düştü. Genç adamın ölüm sebebi karısının yasak aşkı mıydı? Herkes bu sorunun cevabını merak ediyordu. Samime, samimi itiraflarıyla herkesi şaşırttı. Deryalar bitmez sadece yüz değiştirdi. Denizli Dımbızlar Köyü'nde köy halkının çapraz ilişkilerine kurban giden genç adamın hikayesi ekran başındakilerini hayrete düşürmüştü. Geçtiğimiz hafta ele alınan İbrahim Kayaaslan cinayetinde duyduklarımız tüylerimizi diken diken etmişti. Bir annenin stüdyoda haykırışı yürekleri dağlarken, gencecik oğlunu gelininin aşklarına kurban ederken onun dışarıda gününü gün etmesine dayanamıyordu. Çaresizce Müge Anlı'nın kapısını çalmıştı. 2 Ağustos günü Denizli Dımbızlar Köyü'ndeki gölette boğulan genç adamın hazin sonu izleyicileri de kahretmişti. Onun yağmurlu havada ve şişelerce alkol alarak o gölete gitmesinin sebebi merak ediliyordu. Cuma günü Samime İzzet ile olan aşkını itiraf ederken aslında başka aşklarının da olduğunu, İzzet'in sadece görünen yüz olduğu ortaya çıkmıştı. Olay günü sabah saatlerinde karı koca işçilerin önünde öldüresiye kavga ederken görgü tanıkları canlı yayına bağlandı. Samime önce her şeyi inkar ederek kocasıyla arasında hiçbir şeyin olmadığını söylemişti. Canlı yayında bağlananların gerçekleri söylemesiyle genç kadının kaçacak yeri olmadı ve gelen iddialara göre hafta sonu Samime her şeyi bir bir itiraf etti. Olay gecesinde aslında göletin kenarında İbrahim'in kazayla düşmediğini ve onu oraya öldürmek için götürdüğünü, daha sonra ise sevgilisiyle birlikte boğduğunu itiraf etti. Eğer ben onu öldürmeseydim o beni öldürecekti. Günler önce ortaya çıkan yasak aşkın mesajlarını bir türlü hazmedemeyen İbrahim beni öldürmek ile tehdit ediyordu. Oysa ki ben onun alkol almasına ve kumar oynamasına dahi ses çıkarmamıştım. Benim de bunları yapmaya hakkım vardı. Bu yola o beni sürükledi ve itiraf iddiası sonrası mahkemeye sevk edilen Samime'nin gözaltında tutulduğu söyleniyor. Duyanlar hayrete düşerken bu konu hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Sizler de Samime'den şüphelenmiş miydiniz? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.